Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. Muhterem din kardeşlerim, <clears throat> Cenab-ı Hak bu Şaban ayımızın kalan günlerinde de azami şekilde istifade ederek Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan diye dua ettiydi. Biz de dua ediyoruz. Biz de ona canı gönülden amin diyoruz. Rabbim bu kalan günlerimizde Şaban'ın da efendim azami şekilde, en güzel şekilde gücümüzün yettiği kadar istifade etmeyi Cenab-ı Mevla nasip eylesin cümlemize. Sonra Ramazan geliyor. Canı gönülden çok büyük bir özlemle beklediğimiz Ramazan'a erişmeyi ve onda <clears throat> bize emredilen ibadetleri de seve seve ve dikkatli bir şekilde yapmayı cümlemize nasip eylesin Rabbimiz. Bunlar <clears throat> bizim elimize geçen fırsatlar. Deniyor ki insana şu dünyada fırsat bir kere geçer eline. Ya o fırsatları değerlendirmeli, elimizden geldiği kadar Rabbimize niyazda bulunmalı, ibadat-ı taatlarımızı, üzerimize düşen ibadetleri yerine getirmeye gayret edelim inşallah. Bu niyetle işte geçen haftaki dersimizin sonunda Peygamber aleyhisselama niyetlerinde ve ahlaklarında uyan sahabilerinden bahsetmişti. İmam-ı Birgivi Hazretleri bu kitabının baş tarafındaki mukaddimesinde. <clears throat> Bizleri de Cenab-ı Hak o mübarek bahtiyarlardan eylesin. Ya Allah. <clears throat> Çünkü önemli olan şu dünyada, gelişimizde, hayatımızda hepsinde ne zaman nasıl kurtulacağız? Niyetlerimizde ve ahlakımızda, huylarımızda, davranışlarımızda, ibadet taatlarımızda <clears throat> Muhammed Aleyhisselam'a uyduğumuz sürece kurtulacağız ve uydukça, ona tabi oldukça, ona bu uymaya çalıştıkça biz kurtuluşa ereceğiz inşallah. Rabbim bize bunları kolay eylesin. Nefsimizin ve şeytanın ve şeytan gibi insanların, şeytan amelini yapan insanların şerlerinden, ihvalarından, aldatmalarından da cümlemizi muhafaza buyursun inşallah diye dua edelim ve biz bu niyetlerle ve bu kitabı dinleyelim. Size arz etmek isterim ki bu kitabı <laughs> yazıldığı zamandan itibaren şu camilerde, özellikle bu camide çok defalar okunmuş, hatmedilmiş. Bu caminin, Fatih Camii'nin cemaati bunu dinlemiş, gönülden dinlemiş ve onu yapmaya çalışmışlar. 16. 17. asırda bir muameleci Mustafa Efendi diye bir zat efendim bu kitabı burada 33 kere hatmetmiş. Okumuş, bitirmiş, tekrar etmiş, tekrar etmiş. İkindilerden sonra okutulurmuş o zaman bu kitaplar. Daha ben burada yetiştim. Bu minberin arkasında bir hoca efendi, Salih Şeref Efendi okurdurdu. Ondan da evvel Hüsrev Efendi varmış bu zatın. O da epey 12-13 kere de o okutmuş. Efendim bunu şey yaptım, söyledim, bazı talebeleri vardı. Efendim Mahmut Bayram Hoca da onlardan biriydi. Emin Saraç Hocam da biriydi. O da söyledi çok. Hocam da çok okuttu. Bize de tavsiye etti. Bize de okuttuydu. Onun için bize de tavsiye etti ki bu kitabı okunsun. Bu kitap burada kadimen, eskiden beri okunmuş. Bu insanlar bunu dinlemiş. Bunu dinleyerek Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini, yolunu, hareketlerini, davranışlarını öğrenmişler ve yapmaya çalışmışlar. Biz de onun için Peygamberimiz Aleyhisselam şu dünyada bizden ne istedi? Nasıl emretti bize? Onları iyice öğreneceğiz, dinleyeceğiz vaizlerimizi, derslerimizi, konuşmaları, hocalarımızın konuşmalarını dikkatle dinleyeceğiz ve bizim asıl hedefimiz Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmak olacak. Muhammed Aleyhisselam nasıl yaşadı, ne dedi, nasıl hareket etti, bizden ne istedi, biz ona bakacağız. Başkalarının şöyle dedi, böyle dedi, onları bunları bırakacağız. Çünkü dini bize o öğretti. Onun sahabileri dikkatle dinlediler. Ondan sonra da diğer insanlara anlattılar, olduğu gibi anlattılar.
Ondan sonra da gelen alimler böyle asır be asır, sene be sene ta zamanımıza kadar getirdiler. Biz onlara, Kur'an'ı da bize onlardan geldik. Kur'an'ı da bize onlar getirdiler. Değil mi? Biz onları elhamdülillah öğrendik, dinledik. Şimdi de okuyoruz. Allah bize Kur'an'ın ve Peygamber Aleyhisselam'ın yolundan ayırmasın diye dua edelim. Canı gönülden Ya Rabbi bize bunu, bu Peygamberimizin öğrettiği amelleri yapmayı bize nasip eyle diye böyle içten içten gelerek samimiyetle dualar edelim. Ve ondan sonra da kendi kendimizi kontrol edelim. Bakalım ki yani hakikaten biz bu dediklerimizi yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Tamam mı? Biz bu dediklerimizi kendi kendimize bir kontrol edelim. Yoksa lafların olmaz. Şimdi birinci paragrafı bitirmiştim. Şimdi diyor ki ve ba'd, bu salavat Müslümanlar, Müslüman alimler kitaplarını yazarken evvela Allah'a hamd ederek başlarlar. Ya Rabbi bu aklı, bu nimeti, konuşma nimetini, dinleme nimetini, efendim anlama nimetini, akıl nimetini sen verdin. Onun için sana hamdü senalar olsun. Seni övmek gerekirse bir kimseyi seni övüyoruz yani bir an. Ve nice dualarımız, her türlü hayır istekleri Muhammed Aleyhisselam'a olsun salatü selam getiriyoruz. Salatü selam getirmenin bir manası da ona imanımızı tazelemek. Onunla olan ahdimizi, ona söz verdik, iman ettik. İlk Müslümanlardan nasıl söz aldı Peygamberimiz? Böyle böyle iman edecek misiniz? Şu haramlardan kaçınacak mısınız diye. Bize de ona olan ahdimizi, salavatın manası o. Peygamber Aleyhisselam'a olan ahdimizi bir tür yenilemektir. Herkes o yüzden Müslümanlara çok salavat getirmeleri emredilmiştir. O salavatları getirirken onu düşüneceğiz. Muhammed Aleyhisselam'ın ismini andığımız zaman Ya Rabbi biz Peygamberimizin sanki karşısındayız. Ona söz verdik. Ona ne dediyse öyle hareket ediyoruz. Onun için biz çünkü çok uzaklarda geldik. Peygamberimizin 15 asır sonra geldik. Ama işte Peygamberimiz elhamdülillah böyle sonradan gelip de kendisine tabi olan ümmetini efendim övüyor ve kardeşlerim diyor, kardeşlerime diyor. Ya dua ediyor.
Diyorlar ki sahabiler, ya Resulallah biz senin kardeşin değiliz. Siz benim hesabımsınız. Tabii kardeşlerimsiniz. Ama benim kardeşlerim asırlar sonra gelip de beni görmeden bana iman edenler. Tamam. Elhamdülillah ki şükrediyoruz ki biz Müslüman ana babadan bu dünyaya gelmişiz. Müslüman bir muhitte, Müslüman bir toplumda yaşamışız, yaşıyoruz ve böyle Fatih Camii'nde de buluşma imkanımız olmuş. Allah-u Zülcelal bize bunları nasip etmiş. Buraya tabii burası eskiden beri bir merkez olmuş. Zaman zaman ben nereden biliyorum? Bazen işte cemaat dersi dinledikten sonra geliyor birisi. Hocam iyi ettin ki sen diyor rastladık sana. Ben işte falan şehirden gelmişim. Diyarbakır'dan, Anadolu'dan, Mardin'den gelmişim. İstedim ki Fatih Camii'ne gideyim. Ne var acaba, ne ders var acaba? Bir dinleyeyim diye diyor. Efendim duymuş böyle geliyorlar. Nasip meselesi. Onun için Rabbim bize bunu nasip etmiş. Şükürler olsun Rabbimize. Öyle lütfediyor. Öğreneceğimiz şeylerden biri de İmam Birgivi kitabının başında şunu söylüyor bak. Diyor ki fe innel akle ve'n nakle muvafikan vel kitabe ve sünnete mutatabikan enne dünya faniyetun seri'atu zevali vel harab izzuha zullun ve ni'amuha nikamun ve şerabuha serab. Akıl da nakil de. <clears throat> Şimdi dini öğrenmede vasıtalar nakil. Peygamberimizden gelenler tabii dini ondan gelir. Kur'an ve sünnet. Sünnet dediğimiz, sünnet kelimesi tabii Türkçe'de şöyle yaygın. Çocuklarımızın sünnet ettirilmesi. Ona Arapçada hitan denir. Ama sünnet yol demektir. Efendim tabi gidilecek yol ne o? Kimin yolu? Peygamberimizin sünnetur Resul demektir o. Muhammed Aleyhisselam'ın bize öğrettikleri her şey. Akıl tabi bunları, Kur'an'ı ve Peygamberimizin sözlerini ve diğer işlerimizi de yapmak için, anlayabilmek için Allahu Zülcelal biz insanlara akıl diye bir nimet vermiş. Akıl diye bir nimet vermiş. Öyle ki bu nimet öyle büyük bir nimettir ki onunla ancak insanlar Allah'ın emrine muhatap oluyor. Aklı olmayanlar bu dini emirlerden mükellef değil, biliyor musunuz? Dini emirlerden ne namazlı var onlara, ne oruç var, ne emri, bir şey zekat falan emredilmiyor, hayvanat çünkü.
Cemaat çünkü. Onlar mesul değil. Ama akıl gibi büyük bir nimetle mücehhez olan şu insan Allah Teala bizi bu yüzden muhatap almış. Alıyor ve bize emirlerde bulunuyor. Bizi mesul tutuyor. Bu büyük nimet olmasa biz bizi olmaktan çıkarız. Onun için bu iki büyük nimeti, hem nakli hem Allah'ın bize gönderdiği dini, emirleri, kitabı ve sünneti çok baş tacı edeceğiz. Ondan sonra da aklımız, akıl gibi bu büyük nimetin kıymetini bileceğiz. Çünkü onunla biz Allah'ın kitabını ve Resul'ün sünnetini anlıyoruz. O nimetle, o olmayınca olmuyor. O yüzden ona da çok önem vermişler. Ama İslam alimleri, özellikle Sünni alimler burada çok hassas bir nokta. Mezlekatül akdam diyorlar, ayakların kayacağı nokta. Bazı kimseler Peygamberimizden gelen nakilleri vesaireyi bırakıyor, dini anlayayım derken hep akılla. Aklım var benim efendim. Elbette aklın olacak. Zaten aklın olmasa sen insan olmasın, muhatap olmazsın. Allah'ın dininin muhatabı olmasın. Ama Allah'ın dininin peygamberinden gelen emirleri bir kenara bırakarak benim aklım böyle anlıyor, benim aklım dersen o olmaz. O Müslümanlık olmaz. Müslümanlık böyledir. Yu'minûne bil gayb. Peygamberimize imanın şartları var biliyorsunuz. Allah'a, peygamberlere, kitaplarına, değil mi? İman edeceğiz. O zaman Müslüman oluyoruz biz. Yani kitabını, peygamberimizin açıklamalarını bırakıp da benim aklım var yeter, ben yaparım, ben anlarım derse insan sapıtmış olur. O sapıklık olur. Birisi dinliyorum, radyodan gelirken arabada dinliyorum. Peygamberin diyor haşa sümme haşa beyan etme yetkisi yoktur diyor. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. İnsanın ne yapar bilmem ki bu söz. Ya, öyle laf söylenir mi ya? Peygamberin açıklama yetkisi yoktu, kimin olur ya? Peygambere nazil olmuş bu kitap. Vahiy ona gelmiş. O açıkladı. Litübeyyine linnâs. Bize tebliğ ediyor. Öyle şey söylenir mi? Öyle şey söylenir mi? Bunu da ilim adamlığı namına yapıyor. Çok yanlış. İlim adamı olsun, neyle olursa olsun kardeşim. Hep ben geçen dersinde de söyledim ya. Şu duayı daima dilimizden, gönlümüzden eksik etmeyeceğiz. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rabbi bize hidayeti nasip ettikten sonra doğru yol nedir? Allah, Muhammed Aleyhisselam nasıl inanılacak? Bunu öğrettikten sonra kalplerimizi batıla meylettirme ya Rabbi. Orada kalalım. Allahümme sebbit kalbi ala dinike ve taatike fe la tekilni ila nefsi tarfete aynin ve la ila ekalle min zalik buyurmuş.
Ya Rabbi kalbimi sebbit kalbi ala dinik. Senin dinin üzere sabitleştir, perçinlet onu. Ve la tekilni ila nefsi. Benim kendimi, beni nefsimin eline kendi kendi başıma bırakma. Kendi başıma bırakma ya Rabbi. Tekilni ila nefsi tarfete aynin, ne kadar zaman? Böyle bir göz açıp yumuncaya kadar. Göz açıp yumuncaya kadar bile kendi başıma bırakma. Kendi nefsime, kendi halime bırakma ya Rabbi. Tarfete aynin ve la ila ekalle min zalik. Hatta daha da az bir zaman bile bırakma ya Rabbi. Hep senin emanında olalım ya Rabbi. Tarfete aynin ve la ila ekalle min zalik. Ya onun için biz hep böyle bu dua ile yalvaracağız, yakaracağız Rabbimize ve okuyacağız. Allah'ın kitabını okumayı bize emredilmiş. Peygamberimiz emretmiş. Kur'an Ramazan'da nazil oldu. Ramazan'da onun için çok çok okuruz. Sadece Ramazan'a mahsus değil ha. Kur'an ile hep meşgul olacağız. Allah'ın kitabını okuyacağız. Bu demek değildir ki Kur'an ile okuyacağız da Peygamberimizin sözlerini okumayacağız manasına değil. İslam alimleri, işte ehl-i sünnet alimleri, Allah rahmet eylesin hepsine, bize hem kitabı okutmuşlar, öğretmişler, tefsir okutmuşlar, hadisleri de nasıl açıklanıyor bu ayetler, nasıl anlayacaksınız diye de bize öğretmişler, onları da okutmuşlar. Ya fıkıh kitapları bazı adamlar zannediyor ki mezhep imamları bunları kafalarından uydurdular. Tövbe haşa, sümme haşa. Bazıları böyle dinin müdafiği kesiliyorlar. Haşa, haşa mezhep imamlarına laf ediyorlar. Bunlar arkadaşlar, bu laflar eskiden yoktu böyle. Nereden geldi? Bunlar hep Avrupalıların, misyonerlerin, Batılıların, müsteşriklerin, oryantalistlerin sözleridir ve planlarıdır. Planları hep öyle evvela İslam dinini yıkmak için, Kur'an'ı yıkmak için, dini yıkmak için evvela Kur'an ayetlerini bozmaya çalıştılar. Baktılar ki hadisler duruyor. Hadisler durunca yapamadılar. Baktılar o da durmuyor. Ümmet, Müslümanlar hep alimlere ihtiram gösteriyor. Mezhep imamlarına mezhep gösteriyor. Ondan sonra bakın bu defa onları, alimleri gözden düşürmeye çalıştılar. Mezhep imamlarını gözden düşürmeye çalıştılar. Efendim birisi böyle kendi kendine konuşuyor. Yahu sen kardeşim Kur'an'ı müdafaa ediyorsun, sünneti müdafaa ediyorsun, dini müdafaa ediyorsun da Ebu Hanife Hazretlerinin, İmam Şafii Hazretlerinin, İmam Malik, İmam Ebu Ahmed İbni Hanbel'in senin kadar benim kadar din hassasiyeti yok muydu? Böyle zalimlik olur mu? Onlar bu ümmete rehber olmuşlar. Dini öğretmek için çalışmışlar.
Anladınız mı? Onun için bu gayretle olmuşlar. Onları bir kenara bırakmak. Efendim ben Kur'an'la amel ederim diyor kendi kendine. Ya deli misin sen? Kur'an'la amel edeceksin tabii. Neyle? Ebu Hanife Tevrat'la amel etmiyor diye zalim. Yani <laughs> Allah yani Ebu Hanife neyle hareket ediyordu? İmam Şafii neye bakıyordu? Ama sen İmam Şafii gibi anlayabiliyor musun? Bu Kur'an'ı keşke anlasa. Ya keşke anlasa. Anlayamıyorsun, onun kadar anlayamazsın ki. Yani öyle anlasın, anlarsan anlarsın tabii, kapıyı kapamıyoruz. Herkes anlayabilir, herkes okuyabilir, herkes anlar. Ama bunları bir kenara atamayız. Değil mi? Bunlara da bilelim. Bak şimdi cümlede ne diyor bak. Akıl ve nakil muvafıkan. İkisi de birbirine uyum içindedir. Muvafıktırlar. Akıl ve nakil gösterir. Ve kitap ve sünnet de. Kur'an ayrı, sünnet ayrı o değil. İkisi de birbirine uyum içindedirler. Mutatabikaten, uygun, mutabıktırlar birbirine. Uygundurlar, aynı düşünceye varırlar neticede ki. Ne derler? Derler ki ey arkadaş, ey insan, enne dünya fâniyetun. Şu dünya var ya, şu dünya var ya, aklını başına al. Aklını başına al. Şu dünya fanidir. Geçicidir ya. Bir gün nihayet sonu gelecektir. Senin de dünyanın, benim de dünyamda, değil mi? Seriatü zevali vel harab. Çabuk zail olacak, çabuk. Ne olacak? Süratle harap olur gider. Dünyamızda insanlar bak, bizim dünyamız, bizim ömrümüz, işte bizim dünyamız. Ne kadar zaman? İşte bilemedin 50-60 sene, 70 sene, 80 sene, bilmem ne. Neyse, herkese, her kula ayrı ayrı takdir edilmiş değil mi? Takdir edilmiş. Bunlar hep bizim bir gelecek, işi bitince biteceğiz. Çabuk bitiyor. O zaman daha dikkatli yapacağımız şey kurtuluş yolu Allah'ın kitabını, alimleri muhakeme etmek değil. Evet tabii alimler yapmışlar bunu zaten. Hep böyle tartışmışlar. Yol kapamıyoruz. Tartışma yolu kapalı değil. Tartışma başka bir şey. Hakaret etmek başka bir şey. Küçümsemek başka bir şey. Ben size bir misal aklıma geldi, söyleyeyim mi şimdi? İmam Ahmed İbni Hanbel bir alim gelmiş. Kendi fikriyle biraz çelişiyormuş. Oturmuşlar, tartışmışlar. Meseleleri bir mesele neyse. Allah et yansın, o ona, o ona, o ona, çok yüksek sesle falan meseleyi tartışmışlar. Ondan sonra oğlu orada daha küçük yaşta falan belki tabii. Böyle tecrübesi falan yok demek ki fazla o zaman.
Sonra diyor ki ayrılırken diyor babam Ahmet İbni Hanbel gitti, adamın atını tuttu, bineğini çekti, üzengisinden tuttu, işte yolunda tuttu, dizginini tuttu, bindirdi, saygı gösterdi, sarıldı, ihtiram göstererek saygıyla, hürmetle onu gönderdi diyor. Diyor ki ben baba şaştım bu işe, ne oldu? Sen böyle yaptın, demin öyle tartıştınız, öyle münakaşa ettiniz ki bir mesele tartışıyorlarmış, ilmi mesele. Ben zannettim ki artık babam bununla küstü, bu adamla kavga ettiler, bir daha konuşmazlar. Diyor ki ya oğlum olur mu? Olur mu? Biz ilmi bir meselede o fikrini söyledi, ben de fikrimi söyledim. Konuştuk ama belki sert oldu. Ama olsun, olabilir, bu konuşmanın insan şeyidir, fıtratıdır, yaratılışı böyle. Ama ben buna nasıl küserim buna? Nasıl saygısızlık ederim? Buna saygısızlık edemem. Bu alim bu adam diyor. İlim adamı. Bu ilim adamına ben hürmet etmem lazım. İlim adamına hürmet etmekle mükellefim. Peygamberimiz bize bunu öğretti. Binaenaleyh bazı fikirleri anlayabilmek için bir meseleyi tartışırız. Konuşuruz enine boyuna, bazen sert bazen tatlı konuşuruz. Ama bu nefsimizi üstün çıkarmak, nefsimizin dediğini yaptırmak için değil. Bu tartışmalar hakikatin ortaya çıkması içindir. Hakikatin ortaya çıkması için konuşsak olur. Biz zaten böyle yapıyoruz diyor. Tamam mı? Bu bir örnektir. İslam alimlerinin her türlü hareketi, davranışları da bize örnektir. Allah hepsine rahmet eylesin. Allah onlar hadisi, peygamberimizin sünnetini, peygamberimizin yolunu muhafaza etmişler ve bizlere kadar da göndermişlerdir. Bak bilin ki diyor, izzuha zullun. Bu dünya nasıl bir şeydir bakın ya, o kadar çok büyütmeyin, kendi kendinizden geçmeyin. Evet çalışın, edin, çabalayın ama kendinizi kaybetmeyin, kendinizden geçmeyin. Çünkü ben bu dünyada aziz olacağım, zengin olacağım, şöyle olacağım, baş olacağım diye uğraşıp duruyorsunuz ama bilin ki bunun izzeti zillet demektir ya. Bir gün gelir zillete düşersiniz. Nimetleri var. Nimetler, şu nimet olsun, bu nimet, bunlar nikmettir. Bir tür azaptır bunlar. Bilin. Ve şerabuha şerabun. Bunun içkileri, içilecek şeyleri adeta seraptır. Serap ne demek? Şöyle yağmur, güneşli bir günde, çok susuz kaldığınız bir günde, çok uzaklarda, ufukta gördüğünüz bir noktada su var zannedersiniz. Fakat su yok. Gidersiniz gidersiniz yanındaki, ah su değilmiş yahu. Gözün aldanmasıymış. Ha, böyle bir şeydir bu dünya. Siz bunu dünyanın güzelliklerini görüp de kendinizden geçmeyin, şaşırmayın. Ve enne dâral âhirete lehiyel hayvan. Bu asıl ahiret yurdu ise, ahiret ise asıl canlılık odur, hayat odur.
Hayat odur, ebedi hayat orada var çünkü. Ebedi hayat orada. Ondan sonra uiddet lil muttaqin min ehlil iman. Tamam. Bunlar, o nimetler kime hazırlanmıştır? Allah'ın emrine göre hareket edenlere, Allah'ın emrini tutup nehyinden kaçanlara. Müttaki o demek, özetliyorum. Tamam mı? Sadece namaz kılmak, sadece teheccüd yapmak, tesbih çekmek değil. Allah'ın emrettiklerini yapan, yasaklarından da kaçınan. Genel, iki özet. Müttaki o takva. Takva ehli için hazırlanmıştır o nimetler, o ahiret nimetleri. Evet. İzzetuhâ bâkiyetun ebediyetun. Onun ahiretin şerefi, izzeti, yüceliği ebedidir ve kalıcıdır. Nimetleri de saftır, sermedidir. Ve şerabuhâ halin an ismin ve lâgiye. Onun içkileri, içecekleri, dünyada bazı içecekler şarap gibi mesela şey yapar. İnsanı sarhoş eder, aklını başından alır. Ama ahiret nimet içeceklerinde böyle bir şeyler yoktur. Tamam mı? Hep nimetler vardır, günah yoktur. Fîhâ hûrun maksuratun fil hiyâm. Orada huriler size nimet olarak var. Naimatun mutahharatun anil akzari vel âlâm keennehunne'l yakutu vel mercan. Evet. Lem yatmishunne insun qablehum ve lâ can. Bu nimetleri tavsif ediyor. Bu büyük nimetler var. Akla gelmeyen nimetler bu. Vücuhun yevme izin nadıra. Evet, burada ezanda okunuyor. Daha fazla sözü uzatıp şey yapmayalım, vakti geçirmeyelim. Evet, Cenab-ı Hak vaat ettiği, bize anlattığı, öğrettiği bu nimetlere de kavuşmayı Cenab-ı Hak cümlemize birlikte nasip eylesin. Hep buna dua edelim, birbirimize de dua edelim. Allah bize doğruyu doğru olarak, doğru yol olarak göstersin ve doğruya tabi olmayı nasip eylesin. Batılı da batıl olarak görüp anlayabilip bu batılmış yahu diyebilmek lazım. Nefse uyarsam ben dediğim olur demeyeceksin. Eğer birisi yanlışın varsa ondan dönebileceksin. Şey budur. Efendim, bununla batılı da batıl olarak göstersin ve ondan uzaklaşmayı nasip eylesin. Hadis-i şerif olarak nakledilen bu sözün Hazreti Ebu Bekir'den sonunda diyor ki ve erina hakaikal eşyai kema hiye. Ya Rabbi, eşyanın, varlıkların, hadiselerin gerçek halini bana olduğu gibi göster ya Rabbi. Olduğu gibi göster. Biz göremiyoruz bazen, anlayamıyoruz. Allah hepimize sırat-ı müstakiminde sabit kadem olmayı nasip eylesin. Rızaen lillahil Fatiha.